<coughs> Hadi.
E, bu arada Volibear Soraka eşleşmesinden bahsedelim.
Şarkıyı kapatayım.
Volibear ilk kez geliyor e, bizim ligimizde. Zaten yeni yeniden yapıldı.
Volibear'ı ilk kez seçtiler. Ha,
Gerçi gelse en azından iyileştir ama o gelene, yani iyileştirme noktasına gelene kadar
Yalnız Kito şimdi
dur.
Mojito'yu da gördü burada. Yukarıda yakalandı Skewer. Sakra çok fena dövüyor orada Skewer'ı. Bariyerini kullanmak zorunda kaldı.
Ne dövdü be.
Güzel sıçra Skewer'dan hayatta kalamadı çünkü Sakra orada ısırıyor.
<laughs> Dur bakayım.
Burada yukarıda yakalandı Skewer. Sakra çok fena dövüyor orada Skewer'ı. Bariyerini kullanmak zorunda kaldı.
Ne dövdü be.
Güzel sıçra Skewer'dan hayatta kalamadı çünkü Sakra orada ısırıyor.
<laughs> Burada ee, bu iki iki kazanmaları imkansız bu arada beyler.
Hemen ejdere dönüş.
Bak. Ee, Volibear Graves. Volibear zaten early'si bence güçlü. Özellikle bu iki ve ikileri de güçlü.
Yukarıda yakalandı Skewer.
Sen şuradan sonra Sak, e, Kitsuke'nin Graves'e gidip Graves'i buraya getirtmemesi falan lazım.
Sakra çok fena dövüyor orada Skewer'ı. Bariyerini kullanmak zorunda kaldı. Güzel Skewer'dan hayatta kalamadı çünkü
Gerçi bu her türlü ölecek. Soraka direkt file, e, muhtemelen Soraka Volibear top'a karşı oynamaya da çok alışkın değil bence Skewer. O yüzden burada direkt tek yemiş.
Sakra orada ısırıyor. Hemen ejdere dönüştü.
Buraya aynen Voli iki v bir'de kazanırdı.
Bu çok önemli.
Şu an dakika sekiz ve gerçekten güzel bir iş
Bak Soraka'nın T P alınmadan da güçlü olmasının sebebi ultisi varken T P'm var gibi bir şey. Ulti attığında da gidip heal atıyorsun. Burada Volibear'ın T P'si yok. Bot lane push'unu Fener almış direkt. Burada hani Graves'in pozisyonunu bilmemelerine rağmen burası onlar için win. Çünkü Soraka ultisi var. Anladınız mı mantığı?
başardılar.
Yani başta ilk iki minyon dalgasını yiyip bitiren e, Holy
Direkt bunu hani direkt görüyorlar.
Holy şey gerçekten çok zor.
Bunu, bunun üstüne gidip Drake'i alıyorlar.
Sakre ve Mojito ikilisi.
Ayı geliyor ayı.
Hasarı da yüksek bir ikili.
Ayı geliyor.
Yalnız Mojito orada hasarı veremedi.
<laughs>
Kuleye çarptı. Bir de ulti geliyor arkadan şimdi Senna'dan. Mojito çok fazla hasar yedi.
Bu çok zor ya bura.
Sıçrayı da attı ama Skewer skoru alıyor burada.
Aa, Mojito çok kötü oynamış.
Mojito'yu kesmeye başardılar. Blue biraz ilginç pozisyonda kalmış bu arada.
Bak Soraka'nın işte güçlü yanı bu.
Skor gelecek Sup adına.
Güçlü yanı bu.
Blue nasıl o pozisyonda kaldı?
E, hataya da yer yok yani. Bu tip kompozisyonlar hata payı çok düşüktür.
Yine aynı şekilde so, e, T P'si falan var.
Mesela şu ana kadar
Bak bot push'unu alıyorsun, objektif. Bot push'unu alıyorsun, objektif.
gayet iyi gidiyor ama en ufak hataları e, çok ağır bedeli olur. E, daha ejderi vadide. Supermassive çok daha iyi pozisyonda.
Evet tabii F B neyi planlayacak derken Mojito biraz önde yakalandı. Mojito hemen geri kaçıyor. Güzel bir son sayfa geldi arkadan.
Oo, çok güzel oldu.
Mojito hala hayatta. Soraka onlar Mojito hala hayatta.
Abi Yuumi çok O P öldürtmüyor ya.
Fast leg! Ucundan kaçmıştı ki Blue nereye gidiyorsun sen dedi. Şimdi Holy orada Coldra'yı kovalıyor ama Coldra sıçratmak zorunda kalıyor.
Blue'nun
Kiturken kötü bir noktaya geçti. Arkadan gelen bir Senna ultisi çok fazla etki yaratmadı.
Blue'nun Orianna bayağı iyi.
Kiturken'den de bir sıçra geliyor.
Geliyor ayı geliyor.
Şimdi ayı geldi dediğin gibi. Sakra orada üç kişinin arasında daldı ama o üç kişi uzaklaşıyor buradan.
Sakre'nin itemlere bak. O yemeği bir alsa Volibear, Volibear direkt taşır.
Blue ile beraber Sakra buradan çıkacaklar.
Vay kekem.
Bakalım bir noktada Fenerbahçe Espor ejderi gidecek mi?
on ikinci ayın kutlu olsun babacık.
Bu işte çok önemliydi.
Buradan sonra e, Volibear da zaten burada full can.
Yani Fenerbahçe'nin her şeyi yapmasına bir şekilde dur
Objektifleri de öküz gibi damage atıyor. Direkt direkt free. Oyun pimpon gibi düşünün. Daha demin Sup'un turn'üydü. Sup'un turn'ü bitti. F B'nin turn'ü. Şimdi onlarda.
demesi gerekiyordu.
Sıra onlarda bir şey almakta.
Ve e, gene
Oyun pimpon gibi. Bu kompetitif seviyede pro maçlarda hep böyledir.
Yani onun bu noktada tabii erken güçlenmesi büyük bir risk olacak. Bu arada kule altında Holy Phoenix'e giden bir ikili var. Kiturken'le birlikte Remy orada skor almaya çalışıyorlar ama Kiturken balyoz gibi kullandı.
Ölecek mi ya? Ay.
Şimdi arkadan son sayfa geliyor ama Holy düştü.
Voli, Oli yine hem kötü oynamış hem iyi oynamış.
Remy düşecek. Kuleden gelen hasarla birlikte Kitu'nun da düştüğünü göreceğiz. Ve Kaan sanırım e, kule altı nasıl yapılmaz ikinci bölümdü bu da.
İyi dayanmış ya. W'yu çok iyi dodge'lamış.
bu süredini genel olağan
Biraz zorlama bir dive olmuş ya. Zorlama dive olmuş.
Yani özellikle mesela
Karşıda Yuumi varken yani adamları burada bile görseniz öküz gibi movement speed'den falan yetişebiliyorsunuz ya.
orta koridordaki savaş bayağı iyiydi iki taraf içinde. İki taraf da iyi oynamıştı. Bu arada son sayfa geliyor şimdi. Tabii kuleyi almak için yapılan bir hareket daha ama Mojito uzaklardan ultisini keskin bir nişancı gibi kullandı.
Oo.
Ve skoru da almayı başardı. üç bir iki oynuyor Mojito. Bu arada şimdi Sacre orada Skewer'ın üzerine atladı.
Öf. Burada kulenin gideceğini biliyordu Sacre.
Skewer'ın buradan kaçması çok, çok zor.
Direkt ultisini koyuyor. Zaten adamları da bu site'de olduğu için bu dive çok kolay.
Sacre.
Set gelse bile hiçbir şey olmayacak.
Ve Ejder'e de başladılar. Bakıyorum bin dokuz yüz Fenerbahçe Espor'da yaklaşıyor.
Risksiz on numara kill.
Burada çalmak isteyecek gibi duruyorlar arkadan
Burada ilk Fener Drake'e doğru gelirken bak mid push'unu alıyor ki Drake'de hani herhangi bir kötü bir senaryo olsa bile devamında adamlara bir şey vermemek için.
gelen güzel
Safe play yapıyorlar. Pozisyonları da güzel.
bir Ezreal ultisi.
Güzel yerden de geliyorlar.
Hala Ejder'e devam ediyorlar. Orada yerine sabitlenen bir Mojito var. Mojito çalmayı başaramayacak çünkü içeri giremedi. Şimdi arka tarafta yakalanan bir Remio'yu görüyorum. Aa, özür diliyorum.
Bak şu an mid'e dönebilirler.
Remio değil. Çok özür diliyorum.
Ch chase'leyebilirler.
Kiturken'miş. Kiturken hemen orada düştü.
Ezreal'la Yuumi bu chase'leme olayında çok iyi.
Gelen son sayfayla birlikte.
Şu an Fener her türlü
Ama
aman aman
koşar, dive'lar yani
çok zorunda
aman.
burayı.
kaldılar. Arkadan şimdi müthiş bir Orianna ultisi geldi.
Of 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 of.
Şansını deniyor Remio burada. Ondan da fena olmayan bir ulti. Skewer son anda geri kaçmak istemişti ama Mojito sıçrayla beraber skoru aldı.
Aha, çok güzel. Bayağı iyi oynamışlar.
Remio ve Fastlag'in işi çok zor.
Of!
Ve onlar da artık düştü.
Sıfır mekanik hata. Sakra iyi oynamış.
Arka arkaya skorlar.
Üçlü kuvvet Ezreal, üçlü kuvvet e, Holiday.
Bak hiç tereddütsüz direkt dive'lıyor.
Holy biraz fazla önde kaldı şimdi. Ulti geliyor Kiturken'den ama Kiturken mi acaba asıl önde kalan?
O Oli fena kandırmış ki Türkiye'nin.
Kitu burada düşmek üzere. Sakra onun peşinde ve Sakra Kiturken'i düşürmeyi başarıyor. Şimdi uzaklardan bir isabet dalgası. Remio çok fazla hasar yedi. Remio'nun pozisyonu biraz kötü gibi görünüyor. Kaçmaya çalışıyor oradan ama Blue izin
Voli şu an çok güçlü ya. Şu an hepsinin power spike. Ezreal zaten şu an metadaki en güçlü char'lardan biri. Şu iki item'ı aldım mı bitti. Q S'si de almış. İçinde Yuumi'si de var.
vermedi.
Bitti. Şu oyun bitik zaten şu an.
Blue çekti kendine.
Voli bir öküz ya. Hepsi öküz gibi fed.
Remio'yu aldı skoru.
Stomp.
Skewer'dan hayatta kalma mücadelesi ama Blue ikide iki yapıyor.
Draft bence berbat şeyin. Sup'un.
Şimdi Fastlek elinden geldiğince Coldra'yı savunmaya çalışıyor ama o da yeterli olmayacak.
İyi değil. Berbat değil de iyi değil. Bence.
Çünkü Fastlek de düştü. Coldra'yı da Holy alabilecek mi? Son anda bu skorlarla birlikte
Ya bu pickler şey pick'i ya.
Ben maçı kaybetmeye de gelmedim. Kazan ya ben maçı kazanmaya gelmedim. Ama kaybetmeye de gelmedim. Anladın mı?
Yani zaten az önceki Ejder Savaşı'nda inanılmaz bir üstünlük elde etmişlerdi.
O mantaliteyi anladınız mı?
Bu savaşla birlikte de altın farkı on binin üzerine yükseliyor.
Ben ne kazanmaya geldim ne kaybetmeye. Pikti. Bu oyunun daha bitik.
Sakka kovalamaya devam Koldra'ya yakalandı.
Bunda zaten koşup koşup kesecekler. Bu maçı geçiyorum beyler. Fener on numara oynamış.